Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Sizlere yeniler sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olun. Bana destek olursanız çok sevinirim. Türkiye'nin güzel ay çayışın turundan harika görüntüleri geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için da düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. Uzun seyirler diliyorum. Hoşça kalın, Mutlu kalın. Takipte kalın.